Merhaba arkadaşlar, ben Selman Kahya. Yepyeni bir video serisi Türkler Amerika'da Ne Yapıyor başlıyor. Geçtiğimiz 3-4 videoda kendi tecrübemi anlatırken fark ettim ki yalnızca kendi tecrübemi aktarabiliyorum. Halbuki ortalıkta duyulmayı bekleyen sayısız hikaye var. Ben de burada Amerika'da yaşayanlara mikrofon uzattım. Amerika'ya nasıl ve neden geldiklerini, Amerika'da ne yaptıklarını sordum. Onlar da anlattılar. Bu video serisinde apayrı arka planlara sahip, Türkiye'nin farklı noktalarından Amerika'ya gelip mühendislik, aşçılık, öğrencilik, taksicilik ve daha nice mesleklerde çalışıp hayatlarını idame ettirmeye çalışan vatandaşlarımızla tanışacaksınız. Birçok şeyden konuşacağız fakat her videonun bir odak konusu olacak. Örneğin vize prosedürleri ya da Amerika'da yaşanılan kültürel zorluklar gibi. Bu konulara diğerlerinden biraz daha fazla değineceğiz. Böylelikle bu seriden 10-20 video izledikten sonra akla takılabilecek her bir soru cevaplanmış olacak.
Son sorum ise şu, bize senede bir sene içerisinde ne kadar para kazanıyorsun paylaşmak ister misin? <laughs>
Videoları yakın zamanda periyodik olarak yüklemeye başlayacağım. Son olarak sizlerin de desteğiyle bu güzel hikayeler çok daha fazla kişiye ulaşabilir. Kanalıma abone olmayı ve bu video dahil olmak üzere tüm videoları paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.